Hepinize yeniden merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün arkadaşlar size yüz bakım ürünlerimi gösteriyorum. Bu videomda yüz bakım ürünlerimi göstereceğim. Normalde tırnak bakım, saç bakım, işte dudak bakım bir sürü ürünlerim var. Ama ben bu videoda dediğim gibi sadece yüz bakım ürünlerimi göstereceğim. İsterseniz yavaştan başlayabiliriz. Şu taraflarda da bir şeyler var ama tam görünmüyor. Şimdi dediğim gibi yavaştan başlayalım. İlk başta bununla başlamak istiyorum. Bu Nivea'nın bir yüz canlandırıcı toniği arkadaşlar. Saf lotus çiçekli. Ben bunu ilk önce bunlardan birini uyguladıktan sonra bunun üstüne uyguluyorum arkadaşlar. Şimdi size göstereceğim. Bunları da arkadaşlar bununla birlikte yapıyorum. Bunu biliyorsunuz ki ben BİM'den almıştım arkadaşlar. Bu yüz temizleme cihazı. Böyle buraya basınca titreşimli bir şekilde çalışıyor. Ve buradan titreşimini arttırıp azaltabiliyorsunuz arkadaşlar. Bu şekilde çok güzel. Hatta burada da içine su kaçmasın diye bir yer var ama ben maalesef bunu kapatamıyorum. İçine kaçmıştır şimdiye kadar. O yüzden yapacak bir şey yok. Ben mesela ya bunu ya da bunu kullanıyorum. İkisini birden kullanmıyorum. Hani belki yüzüme zarar verebilir diye. O yüzden birini kullanıyorum. Daha sonra da üstüne bunu uyguluyorum. Şimdi size nasıl kullandığımı göstereceğim. Bunu yapmayacağım şimdi. Zaten göstermek için yapıyorum. Şöyle üstüne birazcık sıkalım. Bu arada bunun şarjı yok. O yüzden sadece masaj yaparmış gibi göstereceğim arkadaşlar elimde. Ve cilt bakım rutini videosu da çekeceğim. Onu da bundan sonraki videolarda çekmeyi düşünüyorum arkadaşlar. Onu da izlersiniz. Şu şekilde uyguluyorum arkadaşlar. Ve bunun üstüne de şu daha yeni gösterdiğim şeyi uyguluyorum. Gerçekten çok güzel oluyor. Bu şekilde oluyor bu da. Böyle bayağı taşıyor. Hani çoğu köpük bunun içinde kalıyor. Hatta şöyle tırnağımla göstereyim. Bayağı burada kalıyor yani arkadaşlar. Bu arada ben bunun şarjını bulamıyorum. Bulunca kullanmayı deneyeceğim. O yüzden bunun şarjını bulamadığım zamanlar ilk önce elimi peçeteyle silmem gerekiyor. Bunun şarjını bulamadığım için arkadaşlar ben bu ikisini kullanıyorum. Bu yüz temizleme fırçası. Bu da normalde siyah nokta temizleyici gibi bir şeydi. Ben bunu böyle denemek için aldım arkadaşlar. Ama hani işe yaramayacağını düşündüğüm için böyle bir yerlere giderken çok yer kaplamasın diye bunu götürüyorum ve hani yüz temizleme jellerimi kullanırken bunu kullanıyorum.
Jel diyorum çünkü köpük taşıyor bundan. Yine aynı şekilde uyguluyorum. Arka tarafı da daha büyük. Hani bunun minimum hali arkadaşlar. Hatta aynı şey bunda da var. Sadece birazcık daha sert. Şöyle. Bunu kullanıyorum. Bu da yüz temizleme fırçası arkadaşlar. Bunu biliyorsunuzdur zaten. Ben bunu genelde sabunla kullanıyorum. Sabunu koyduktan sonra üstüne sürüyorum. Daha sonra da yüzüme uyguluyorum. Ya da köpük falan kullanacağım zaman köpüğü alıp üstüne sıkıyorum. Hani değişiyor. Burada da yine aynı şeyden var. Bunun ön tarafından arkadaşlar. İkisi de aynı hemen hemen. Ya bu daha çok amaçlı arkadaşlar. Çünkü hem fırça hem de böyle yüz temizleme cihazındaki şeyden var. Ama bu da güzel çünkü titreşimli arkadaşlar. Hatta ışığı falan yanıyor. Şarjlı olsaydı gösterebilirdim. Ama bunun da videosunu çekmiştim. Onu da kanalımdan bulabilirsiniz. Bunu da şöyle koyuyorum kenara. Bunu yaptıktan sonra da dediğim gibi bunu kullanıyorum. Bunu da şu şekilde makyaj temizleme mendiliyle uyguluyorum. Şimdi size bunu da göstereceğim. Şöyle. Bu kadar az şey yapmak yetiyor ve daha sonra da yüzüme uyguluyorum arkadaşlar. Hatta şimdi dökmüşken uygulayayım. Boşa gitmesin. Ben bunu çok seviyorum çünkü bence gayet işe yarıyor arkadaşlar. İsterseniz üst üste uygulayabilirsiniz. İsterseniz de boş bunu da yapabilirsiniz arkadaşlar. Ben mesela eve geliyorum, yoruluyorum. Hani bunu yapmaya vaktim bile olmuyor. O yüzden direkt sadece bunu yapabiliyorum. O da çok güzel oluyor yani. Bunu da A101'den ya da BİM'den almıştım. Varsa siz de gidip bir bakabilirsiniz arkadaşlar. Yüz temizleme jeli ve köpüğü olarak benim elimde bunlar var. Şöyle bu Neutrogena'nın sivilce karşıtı bir yüz temizleme jeli. Mesela sivilce çıkacakmış gibi hissediyorum. O sivilce çıkmadan hemen bunu uyguluyorum. İşe yarıyor yani arkadaşlar. Bu da bu şekilde. Bunu Şok'tan almıştım. Bunu zaten biliyorsunuz. İstediğiniz her zaman kullanabilirsiniz. Bu da peeling etkili yüz temizleme jeli. Hatta şimdi size içindeki peeling şeyleri göstereceğim. Bakın şöyle içindeki şeyler peeling etkili oluyormuş. Şöyle kamerayı odaklayayım. Tam görünmüyor ama yapacak bir şey yok.
Bu da bu şekilde. Bunu da A101'den mi almıştım hatırlamıyorum. Hani gratiste falan da satılıyor ama ben hani ilk bulduğum yerde alıyorum. Gratis'e gitmeye o kadar uğraşmıyorum yani. Siz de gittiğiniz herhangi bir markette bulabilirsiniz. Burada böyle iki tane maskem var arkadaşlar. Bu böyle simli ve soyulabilen bir maske. Bunu gratisten almıştım. 8 TL'ydi. Ay bayağı aktı ya. Bunu şöyle içine geri koyalım. Tamam. Şimdi bunu silelim. Çünkü kuruyunca çok kötü bir görünüm oluyor arkadaşlar. Bu simli ve çok güzel. Hani kuruduğunda bayağı parlıyor. Şöyle. Mor rengi vardı, yeşili vardı, bir de mavisi vardı ama ben pembe aldım. Burada da Dermokil'in havyarlı kil maskesi var. Bunun kokusu o kadar güzel ki buna bayılıyorum. Şöyle biraz aşağı gitsin. Açıp göstereyim. Üstünde kuruyan bir yer var mı? Evet. Bakın şu şekilde. Bu soyulabilen maske olduğu için orada kalıyor ve kuruyor ve şunları temizlemek daha kolay oluyor. Bu şekildeydi. Bunu da çöpe atacağım. Burada da tek kullanımlık maskelerim var. Mesela bu kil maskesi. Ben bunu kullanmadım çünkü arkasında yan etkisi yazıyordu ve hani kullanmaya gerek duymadım arkadaşlar. Yüzde kızarıklık yaratabiliyormuş ve kızarıklık yaratırsa kullanmayın yazıyordu. Ben de kızarıklık yaratıp yaratmadığını bilemediğim için kullanmak istemedim. Bu da bu şekilde duruyor. Bunu nereden aldım? Bunu BİM'den aldım sanırım. Evet. Bu da bu şekilde yani. Burada da böyle Dermokil'in üçlü maskesi vardı ama biri yok, kullandık onu. Burada böyle gold soyulabilen bir maske var. Bunu daha açmadım. Daha kullanmaya kıyamıyorum çünkü. Nasıl bir şey olduğunu da merak ediyorum ama daha dediğim gibi kullanmadım. Burada da böyle kahveli maske var. Kil ve kahvenin birleşimi diyor. Bu soyulabilen maske değil. Böyle bildiğiniz maske. Arkasında da kullanımı falan yazıyor zaten. Burada da pandalı bir maske var. Bunu kullanmaya hiç kıyamıyorum. Hepsini kullanırım ama bunu kullanmam yani. Bunu BİM'den almıştım. Aslanlısı falan vardı ama biliyorsunuz ki ben pandayı çok seviyorum. O yüzden pandalı aldım. Bu da bu şekildeydi. Belki bunları video çekerken de kullanabilirim. Hiç emin değilim. Bilemiyorum. Ve son ürünümüz olan arkadaşlar böyle avokadolu ve yağlı bir sabun var. Bu sabun gerçekten çok güzel kokuyor. Yani ben bayılıyorum buna. Bunu da kuzenimle birlikte gratisten <laughs> almıştık. Bu avokadolu bir krem, ay krem diyorum, <laughs> sabun. Bu da çok güzel arkadaşlar. Eğer siz de gratis'e giderseniz gidip bir bakabilirsiniz. Evet arkadaşlar, benim bugünlük videom bu kadardı. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın.